Ceofix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda görsel efektleri kapatarak bilgisayarı hızlandırmayı anlatacağım. Windows'ta RAM tüketimi oldukça fazladır. Bu sebeple RAM'i düşük olan bilgisayarlarda görsel efektleri kapatmak ile Windows'u hızlandırabilirsiniz. Elbette ki görsel efektleri kapatmak ile pek çok özellikten ödün vereceksiniz. Hatta tavsiyem, illaki performansı az da olsa yükseltmek istiyorsanız ve görsel efektleri kapatarak bir adım daha Windows'u hızlandırma yoluna gitmek istiyorsanız bunları adım adım yapmalısınız. Nasıl derseniz görsel efektleri tek tek kapatarak yapmalısınız. İsterseniz hemen adımlara geçelim arkadaşlar. Windows artı R ile klavyemizden çalıştır komutunu açıyoruz. Ardından System Properties Performance yazıyoruz ve tamam butonuna tıklıyoruz. Performans seçenekleri penceresi açılacaktır arkadaşlar. Bu varsayılan olarak bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsinde ayarlıdır. İsterseniz siz en iyi görünüm için ayarla diyebilirsiniz. En iyi performans için ayarla diyebilirsiniz. Bu bayağı bir görsel olarak değiştirecektir Windows'unuzu. Ya da özel dersiniz, istediklerinize tik atıp istediklerinizi bırakırsınız. Bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin diyorum şu anda ben ve mesela ben şu anda pencerelerin altında gölge göster istemiyorum. Bununla birlikte sizin de istemediğiniz fazladan özellik varsa bunları kapatabilirsiniz. Tek tek kapatarak kontrol edebilirsiniz ya da hepsini kapatarak kontrol edebilirsiniz. Neyi kapattığınızı bilirseniz görsel efektinizi bozmamış olursunuz arkadaşlar. Ayarı değiştirdikten sonra uygula ve tamam diyorum. Benim şu anda örneğin dosya gezgini açtığımda altında bir gölge görünmeyecek şekilde yapılandırdım. Bu ayardan vazgeçtik veya bilgisayarın görüntüsü çok değişti. Ne yapacağız? Tekrar Windows R ile çalıştır kutusunu açacağız. System Properties Performance yazıp tamam butonuna tıklayacağız. Bu ayarı yaptığımız ayarı beğenmediysek bilgisayarım için en iyi olanı Windows seçsin deyip uygula tamam butonlarına tıkladığımızda varsayılan ayara geri dönecektir arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'da arama yapabilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici buluyorsanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.